Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle silahlı Minecraft oynayacağız, yani Guncraft. Hemen şuradan varsa, varsa tabi. Mini games değil mi? Evet, mini games. Şu ama şunu gizleyek. Oynanıyor. Oynanıyor, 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 oynanıyor. Neyse beklerim biraz ama bu da bitmez şimdi. Ha neyse arkadaşlar, hadi hemen girelim. Hunger Games çekeceğiz. Hunger Games. Şuna girebilir miyiz? Yok değil. Şuna girelim. Girdik arkadaşlar. Evet, bu sefer kit seçeceğim. Yani bu kitli şey. Kit. Şeytan. Oh, sevdiğim bir şey. Nasıl diyeyim? Sevdiğim bir map. Buradan dışarıya çıkmanın bir yolu vardı. <laughs> Ama bilmiyorum ben yani. Hı. Dışarıda binalar falan var ama oraya hiç gidemedim. Videoda izlemiştim. Oo, chest. Chest. Yok değilmiş. Yes, dışarıdayım. Herkesin doğrusu. Doğru. Her neyse, bu benim ilk videom arkadaşlar. Kanal arkadaşım var. Ee, bu videoda gelemedi o. Hatta Hakk'ın adını bile bilmiyor. E, çünkü bugün evde değildi. Çağırdım onu da. Yani evlerimiz çok yakın.
Bakın binalar dediğim şeyler bunlar. Bir şey. Adam yapmış ya bu map'i. Çok iyi yapmışlar. Buzlu böyle. Uf, uçak da varmış. Uçakta chest var mıdır sizce? Bence vardır. Uçak iron bloktan yapmış. Kardan yapmamış. Garip. Değil. Ben tek başıma oynuyorum. Teamim e, yok yani ben. Ama Doruk diye bir kanal arkadaşım ha, gelirse olur. Bunu atıyorum. Giderim uzaklaşıyorum. Sağ tık yapıyorum. Gelmiyor. Ha geldi bak. Allah ben buraya kısılı kaldım. Neyse. C, C, bu, bu dedi. Hmm, duyuru vardı. T S sunucu resmi sonu resmi sonuncu T adresi müzik odamıza bekliyoruz.
Oyun başlayacak arkadaşlar. Uuu chest. Yeah, buraya geldim. Ama chest'in hayvan gibi olduğunu hissediyorum. Telefonum çalıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Alo. İyiyim anne. Şey ben e, sonra arasam olur mu şu anda? Gittim gittim de. Yok yapmadım. Anne. Evet anne oyun oynuyorum da. Şey e, sonra arasam olur mu? Yok arkadaşımla değil. Gelmedi. Geldim arkadaşlar, telefon çalmıştı. Çok özür dilerim ve chestlerin hepsi gitti. Yeah. Herkes full chain main. <laughs> Ölümsüzlük süresi var ve kitle olduğu için. Kitsiz de değil, öyle bir şey yok. Kitsiz de ortaya gidiyorsun, taş kılıç çıkıyor, direkt dalıyorsun adamlara. Çok garip. Koş yavrum koş. Ya slap var ya, koşamıyorum. Chest almamışlardır herhalde. Çok şey. Çıktı duruyor ama almışlar. Team olarak şuna ya. Ama üç kişi. Ben buna ihanet edeceğim. Ya bak bana ihanet etti o. Ben buza gideyim. Ya ben yapmıştım ben. Ben de onu iyi bir insan sanmıştım. Ama ne yapalım, kendisi istedi. T'ye bas bakayım, o oyundan mı çıkmış? Yok, ben gebermişim, iyi. kırk iki tane coin'im oldu.
Adam var. Chest var. Tam ihtiyacım olduğu şey, olan şey. Yemek, karpuz falan. Özür dilerim arkadaşlar. Şöyle yapıp. Ya niye öyle şey çok? Karpuz. E, garip. Aa salak. Salak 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 salak. Ben altın elma yedim. Salak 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 canım yanında. Al işte ya. Gerizekalı. Altın elmayı yedi gözünün önünde. Geliyor bana dalıyor ya. Oo, armor gelmiş. İyi güzel ya. Adamın armor varmış. Aa, aa, alamam, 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 alamam. Ha, neyse arkadaşlar, bu video burada biter.